Evet, ravioliler hazır servise. İtalyano. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için efsane bir ravioli yapacağım. İtalya'nın biliyorsun, İtalyan mutfağının olmazsa olmazı. İtalyanlar makarnayla meşhur. Ama biz burada İtalya'nın en güzel yemeği ravioli yapacağız. Hep Doğu'nun mutfağı, Osmanlı mutfağı, saray mutfağı olmaz. Biraz da Avrupa'ya açılalım. Avrupa'nın en güzel yemeklerinden biri ravioli yapacağız. Bundan sonra dünya mutfağında da size yemekler yapacağım. Lezzetli yemekler yapacağım. Ravioli için malzemelerimiz üç tas un, üç tane yumurta, bir fiske tuz, bir tatlı kaşığı kadar tuz, yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı iki kaşık, bir kaşık salça, dört tane domates, sos için kullanacağız. bir litre sıcak su, pul biber, kekik, kimyon, karabiber, maydanoz, ıspanak. Malzemelerimiz bunlardır. Normalde iki diş sarımsak kullanmam gerekiyor. Ben dört diş sarımsak kullanacağım. Ben çok sarımsaklı sevdiğim için. Sizler iki diş de kullanabilirsiniz, dört diş de kullanabilirsiniz. Efsane bir ravioli yapacağım. Hadi gelsin yemekler.
İyice bu şekilde eziyoruz. Püre haline getirdikten sonra şimdi sos olarak salça da kullanabilirsiniz. Salça sosu da kullanabilirsiniz. Ama ben domates olarak, domates sosu olarak daha çok yakıştırıyorum. Daha çok sevdiğim için raviolemi şu domates sosunun içine güzel bir şekilde kaynatacağım. Evet, tereyağımızı koyduktan sonra domateslerimizi tereyağında iyice bir sos yapacağız. Bir de sarımsaklarımızı atacağız. Sarımsağı burada rahat bırakacağız. Kendi kendine iyice bir dinlensin. Sarımsak köşede dinlensin. Sosum kaynayana kadar. Sarımsakları tüm atabilirsiniz. Ve sosumu kaynamaya bırakıyorum. Soteliyorum iyice. İyice soteledikten sonra Hamurumuzu açacağız böyle. Lahmacun hamurunda biraz daha sert olacak e, makarna hamuru. Evet, köy peynirimi döküyorum. Şöyle bir bardakla yapabilirsiniz. Aparatınız varsa aparatla da e, raviolenizi açabilirsiniz. Serpil koydun değil mi? Bu şekilde. Bir, iki, Raviolilerimizin etrafını şu şekilde parmakla basıyoruz. Şöyle bırakıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle bir çatal yardımıyla ekstradan böyle bastırabilirsiniz. Hamurunuz dağılmasın diye.
Hem görüntüsü de güzeldir.
Görüntü de güzel oluyor, mis gibi oluyor. Yo, eti de oluyor. Arkadaşlar her gün et yediğim için bugün sadece ıspanaklı yapayım dedim. Aslında ravioli etli olur. Yani sevdiğiniz ne varsa ondan yapabilirsiniz. Ben e, her gün et yediğim için bugün ıspanaklı peynirli yaptım. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ve muhteşem raviolimiz hazır. Şöyle çeker misin?
Bekletmeyin yoksa çatlar. Şöyle raviolimizi sotelenmiş sosun içine kavuşturuyoruz raviolilerimizi. Buyurun bu şekilde. Bu şekilde.
Abi bu bizim bildiğimiz içli köfte oldu.
Evet. Ravioli İtalyan usulü. Şu anda Şırdancı Mehmet usulü olmuş. Efsane bir ravioli yaptım arkadaşlar. Hep Osmanlı mutfağı olmaz, saray mutfağı olmaz. Arada bir dünya mutfağına da gitmek gerekiyor. Raviolemizi, bak makarna suyu biliyorsunuz her zaman gerçekten e, kullanacaksın yani sosun içine. Biraz makarna suyumuzu da sosa kullanıyoruz. Çünkü nişastası yüksektir. Ve şu anda servise hazır. Gençler, bunu bana bir yıkasana. Buraya o bakır tabağı bak. Ravioliler hazır servise. İtalyano. Videomuzun sonuna geldik. Efsane bir ravioli hazırladık. Bundan sonraki videolardan görüşmek üzere. Unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın. Daha iyi videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir de arkadaşlar, bildiğiniz güzel yemek tarifleri varsa benimle paylaşırsınız. Paylaşırsanız iyi olur ve bunları da sizler için e, hazırlayıp yayınlayabilirim.